Evet, bir ceza olayı başınıza geldi. Neydi? Bazı ürünlerin, yufkaların üzerinde son kullanma tarihi olmadığından dolayı 105 bin liralık bir ceza yediğinizi söylüyorsunuz. Nasıl oldu olay?
Şimdi İlçe Tarım Müdürlüğü İnegöl merkezde, İnegöl genelinde yaptığı denetimlerde zincir marketlere yönelik denetimlerinde bazı ürünlerde son kullanma tarihi yok diye ürünleri raftan kaldırmış ve 105 bin TL ceza yazmış. Bu ürünler bizim ürünlerimiz.
Evet.
Ve biz de ürünlerimizi kontrol ettiğimizde ürünlerin bariz açık son kullanma tarihlerinin üzerinde olduğunu gördük. Farklı bir mağazada ise bu ürünleri işte yine aynı şekilde son kullanma tarihi yok diye raflardan kaldırmış. Ama ürünlerimizin de şöyle göstereyim. Hepsinin üzerinde son kullanma tarihleri, bu kaldırdığı ürünlerden bir tanesi. Kaldırdığı ürünlerden bir tanesi. Şimdi sizle beraber geldik. Depolardan beraber çıkarttık bunları. Kaldırdığı ürünlerden bir tanesi ve 105 bin liranın haricinde benim ürünlerimin zayi olmasına sebep oldu.
Görüştünüz mü ilçe tarımla bu konuyu?
Evet, İlçe Tarım Müdürlüğü'ne görüştük. Şimdi oradaki gıda mühendisi arkadaşlar diyorlar ki biz göremedik son kullanma tarihlerinin üzerinde. Oradaki göremedik dediği ürünleri alıp gıda mühendislerinin yanına gittik. Farklı bir gıda mühendisleri vardı. Onlara gösterdik. Bunlarda son kullanma tarihi yok mu? Ceza yazdığınız ürünler bunlar dedik. Evet var dediler. Peki neye istinaden yazıldı bu dedik. Bilmiyoruz, onu arkadaşlar biliyor diye. Sonrasında o arkadaşlar geldiler. İşte biz görmedik. Okunması gerekiyor, görülmesi gerekiyor. Yani bunu mağazayla birlikte yaptık dedi. Ama 105 bin lirayı benden ceza olarak gönderdiler.
Peki 7 gün içinde bir itiraz süreci vardı.
Şimdi zincir market olduğu için 7 günlük süreç geçti. Bize ulaşması biraz geç oldu. Biz şu anda gerekli cezadan sonra gerekli hukuki işlemlerimizi başlattık avukatlarımız aracılığıyla. İtiraz ettik. Ama bunun İnegöl'de bu şekilde yapılması gerçekten çok kötü bir durum.
Peki ilçe tarım müdürüyle mi görüştünüz mü?
Evet, İlçe Tarım Müdürü'yle de görüştük. Kendisi sağ olsun çok yardımcı oldu. Keşke dedi bana baştan gelseydiniz. Peki yani ona baştan gitmemiz neyi değiştirecek? Bu arkadaşların bu şekilde yapmaya devam ettiği sürece. Yani bu yapılması, hani kendim için demiyorum, bu farklı bir esnaf da olabilir. Biz sonuç olarak Cumhurbaşkanlığı'nın işte kadına verdiği destekten dolayı eşime bir işletme kurdum. Yani iki kişi çalışıyor. Ya bunu yapmaya çalışıyoruz, üretim yapmaya çalışıyoruz. Ama bu şekilde olduğu sürece şimdi kimse çalışmak istemiyor. Çalışmıyorlar. Mağdurum. Diyeceğim başka bir şey yok.
Tabii bu siz zincir markete tedarik sağlıyorsunuz bunu.
Evet, zincir marketin tedarikçisiyim ben. Teşekkür.